Şurada oldu. Dayım burada oturuyordu. Olduğu yer yığıldı kaldı.
Aleykümselam, hayırlı sabahlar.
Ben ocakta tükeliyordum. Dayım şurada arıyordu, maç izliyordu. Maçın son dakikalarında ne oldu? Bir bardak su içti. Olduğu yere yığıldı kaldı. Ne olduğunu anlayamadan biz hemen müdahale ettik. Elini yüzünü falan yıkadık. Kaşında açılma oldu. Yeri, kafasını yeri çarpmış. O esnada zaten hemen biz kucakladık. Arabaya attık. Sarıkız Hastanesi'ne yetiştirdik. Doktorlarımızın tüm müdahalesine rağmen kurtaramadık dayımı. Hasta Fenerbahçeliydi. Fenerbahçe ikinci golü attıktan sonra bir dakika sonra falan bir rahatsızlık geçirdi. Olduğu yer yığıldı kaldı.
Hacıramoğlu Ahmet Uysal Fenerbahçe Galatasaray maçında gol olduktan sonra kalp krizi geçirip vefat etmiştir.
İkisini bir alabildin mi?
Müthiş Atatürkçüdür, müthiş Fenerbahçelidir.
Oraya doğru sokuyor abi.
Ha, onu değil mi?